Hı. Allah Allah. Bu nasıl bir hıyar olmuş böyle ya? Hıyar kendinden vazgeçmiş. Şuradan bir tuz alayım ben. Evet. Welcome. Oğlum bir tane salatalık bari soyayım lan. Ha, tuzumuz da var ha. Şurada az tuzu temizleyelim baba. Oo. Welcome. I'm from Turkey. My name is... Evet. Yani koçlarım, sevgili ailem, siz mi varsınız burada? Efendim? Şöyle hıyarımı da soyayım. Abo. Abo. Hıyar soyarken izlenmeyi çok severim. Bu ülkemde beni hıyar soyarken izleyenlerim olacaktı bir gün. Ya bunun hayaliyle yaşamıştım. Hıyarımı soyarken bana destek olan çok insanlarım olacaktı. Hep bunun hayaliyle yaşadım. Bunun hayali beni çıldırttı. Neden beni salatalık soyarken sevmiyor, beğenmiyorsunuz? Biz bu hıyar için senelerimizi verdik. Biz bu camakan işine girmek için, turşu yapıp satmak için bu programa gönül verdik. Biz acıların çocuğuyuz. Yıllar yılı dert yolunda, ne ilk ne de sonuncuyum. Kahrediyor hayat beni. Ben acılar çocuğuyum. Yıllar yılı dert yolunda, ne ilk ne de sonuncuyum. Kahrediyor hayat beni. Ne ilk ne de sonuncuyum. Ray ray ray, ray ray ray, ra ra ri ray, ra ra ri ray, ra ra ri ray, ra ra ri ray.
Yıllar yılı et yolunda, ne ilk ne de sonuncuyum. Kahrediyor hayat beni. Acıların çocuğuyum. Ray ray ray, ray ray ray, ray ray ray. <clears throat> Evet. Welcome. I'm from Turkey. My name is İsmail Kop. Nice. Very nice baby. Ray ray ray, ray ray. Mutlu olur böyle insan. Ben acılar çocuğuyum. Yıllar yılı et yolunda. Ben acılar çocuğuyum. Kahrediyor hayat beni. Ben acılar çocuğuyum. Ana bu ne la? Oğlum bu ne la? Vallahi ne? Salatalığı mahvoldu, geliyorum. Allah belasını versin bu tuzlu siyah boya atan. Manyak herifler ya. Allah Allah. Oğlum salatalığım mahvoldu la. Nerede bu bizim millet ya? Yayın bir anda çöktü. Anlamış değilim bu iş. A S M R. Evet. I'm from Turkey. My name is... Tamam da bu moralimi bozuyorlar benim ya. Bırakın beni. Salın bana. Oğlum şeyde ne? Allah Allah bak. Ayıp ediyorsunuz ha. Pulluktan siyah boya dökülüyor ya. Tuzluktan ya, ne pulluk. Hmm. Alın size A S M R. Oh. Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Tamam Nehir. Git al kardeşim. Bekliyoruz. Ben nereye gidiyorum? Ben hemen geliyorum. Gerçekten girdim lan ben. Dur. Oh yes. Yeah. Oo. Oğlum niye canlı yayınlar bu kadar düştü bizim ya? Hoppala. Yayınlar niye düştü bizim ya? Hoppala yarim yaz geldi, bahçeye kiraz geldi. Niye böyle olduk biz? İki çuf çuf atarım. Kendinize gelirsiniz. Benim anlamadım canlı yayın niye bu kadar düştü ya? Niye düşer canlı yayın? Tamam yüzde altmış yedi oy var. Okay yes. Anlamış değiliz ya. Vallahi var ya. Bu YouTube bizi bilerek düşürüyor ya. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Kötü yayın yapmıyoruz. Güzel yayınlar yapıyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı tinle ama bak yayınlarımız düştü. Sağ olun. Niye düştü lan bu yayınlar böyle? Oğlum şarkı da yapmıyoruz arkada. Manyak mıdır lan bu YouTube? Ha? Evet. <clears throat> İki kişi yayında var ya. İki kişi koskocaman altı bin, yedi bin, sekiz bin YouTube kanalında, YouTuber'ın kanalında iki tane şey var. Şaşırım, şaşırdım. Gerçekten şaşırdım.
Ayşem dın dın dın. Ayşem dın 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 Ayşem. Herhalde bugün çok yayın yaptık onunla. Vallahi saçmalık. yedi bin nüfuslu ailenin içerisinde iki tane şey var. Oğlum yedi binin iki kişisi buradaysa yedi bin altı bin dokuz yüz doksan sekiz kişi nerede? Ben diyorum ki Avrada çok yayına gelme. Yok. Aha işte yayında iki kişi var. Hı. Hasibe hoş geldin kardeşim. Merhaba. Hasibe unutmayın kardeşim. Uzun videoları sakın ha sakın izleyin bakın. Çok büyük bir kanal olma yolunda gidiyoruz. Bu kitle ölmesin kardeşim. Bir küserim size, hepinize yayın da açmam. Alayınıza bir küserim. Kaleminizi keserim. Tamam mı şekerim? Aha, bir kişi var. Yayında altı bin dokuz yüz. yedi bin kişilik yayınımızda iki kişi var ya. Şaka gibi. Ben de buna tutuluyorum. Ey alev yanaklım, volkan dudaklım, her şeye erdi de bir sana ermiyor Ayşem. Saat kaç ya? Saat daha dokuz. Ayşem dın dın dın, Ayşem dın dın dın. Ermiyor, ermiyor Ayşem. Ra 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 ra. Ermiyor Ayşem. Ey alev yanaklım, volkan dudaklım, her şeye erdi de şu bazı şeylere ermiyor aklım. Ee, Hasibe hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar yayını yenileyelim ya. Bu keşfete herhalde bizi düşürmeyecek.